Allah'ım ya Rabbim ya, bacağım çok kaşınıyor abi bu aralar. Acaba bir şey mi yedim de dokundu? Dayanamıyorum, bir antihistaminik mi yutsam ya da ne bileyim kortizonlu bir krem mi sürsem şuralara ya, parçalayacağım neredeyse. Yediğim şeyler mi acaba diyeceğim ama yo, sıfır kan grubuyum. Fıstık kaşındırırdı beni, yemedim. Sütü de abartmadım. Kaşınan yerler sert bölgeler. Cilt ile kemik arasındaki mesafenin en az olduğu kaval kemiği üzeri ve ayak bileğim en çok kaşınıyor. Hmm. Demek ki kanımla ilgili bir sıkıntı yok. Öyle olsa dizimin iç tarafında olurdu kaşıntı. Şuraya bak ya, kanatacağım neredeyse, nasıl da tatlı tatlı kaşınıyor Allah'ım. Alerji olabilir mi? Olamaz. Yeni ve sentetik bir giysi de giymedim. Son zamanlarda değişik ne yaptım ben ya? Demir emilimini azaltmasın diye içtiğim çaya iki üç gündür limon sıkıyorum. Olabilir mi ondan acaba? Evet ya, sebep tam da bu işte. Limonun mizacı soğuk kuru. Çayın mizacı da sıcak kuru. Tabii ya, kurumanın en çabuk hissedildiği bölgelerde başladı sıkıntı. Böyle giderse sıcak egzamaya dönüşür lan bu. Hemen önlem almalıyım. İçtiğim su miktarını arttırayım. Sıcak banyo yapıp bu bölgelere acı badem yağı süreyim biraz. Zaten midemde de korkunç yan- yanmalar hissediyorum bu ara. İki sıkıntı aynı anda başladı. Çayımı biraz açık hazırlayıp biraz da bal ile tatlandırayım artık.
Merhaba sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar. Madem ki bu videoyu açtınız ve bu video süresince bana tahammül etmeyi göze aldınız, demek ki vücudunuzdaki kaşıntı rahatınızı kaçıracak boyuta gelmiş ve size sıkıntı veriyor. Doğru mu? Bence doğru. Az önce canlandırdığım mizanseni vücudunuzda bir sorun ile karşılaştığınızda, ki bu benim örnekteki gibi bir kaşıntı olabilir, böbrekte bir ağrı olabilir, akciğerde bir doluluk olabilir. Hemen kısa geçmişinizi bir tarayıp sorunun başlamasına yol açan muhtemel sebebi, yani yaptığınız değişikliği bulun arkadaşlar. Bakın, bulmaya çalışın demiyorum çünkü bulacaksınız. Kolaydır bu.
Dikkat ettiyseniz modern tıp hekimleri eğer yeterince sorumluluk sahibi değillerse size sorunlarınızı aktardığınızda ne yedin, ne içtin, çok mu yedin, uykunu yeterli aldın mı, sıvı alımına dikkat ettin mi, ne giydin, neyle yıkandın, çayına ne kattın vesaire gibi sorular sormazlar. Zaten bu kadar sorular sorsa adam muayeneyi bitiremez. Ama mizansende gördünüz işte. Sorunumun sebebi çayıma sıktığım birkaç damla limon çıktı. Ya ben bu sebep tespit çalışmasını bir brainstorm ile, yani bir beyin fırtınası ile tespit etmeyi ihmal edip doktora gitseydim ne olacaktı? Doktor bana al bunları iç diye birkaç ilaç verip yollayacaktı. Ve ben o ilaçlarla beynimi, dokunma duyumu biraz uyuşturup evet belki birkaç gece rahat uyuyacaktım. Ama limonlu ve demli çayı içerek mizacımı iyice kurutup egzamamın mizaç ilminde sıcak egzama denilen türüne yakalanacaktım. Halüsinasyonlara kadar varabilen yan etkilerle sosyal hayattan koparak ve belki de kullandığımız araçlarla, belki de iş makineleriyle bir takım kazalara sebebiyet vermemize yol açacak ilaçlar da kullanacaktım. Aman ha sevgili dostlar, videoyu tam izlemeden kaşıntınıza çare olsun diye şu kortizonlu kremleri ve sizi hayattan soyutlaması muhtemel antihistaminik haplara yönelmeyin. Ha, Fahri Bey hiç mi kullanmayacağız diye sorarsanız ben derim ki sebebini bilmeden, sebebe yönelik tedaviyi uygulamadan asla. Çünkü sebep belki de çok basit bir şeydir. Kaşıntı ne zaman bir sağlık sorunu olarak algılanmalıdır diye soracak olursanız ise cevabım şu. Zaten bununla başlayalım biz videomuza. Arkadaşlar, sağlıklı bir insan, yani kaşıntıya sebep verecek hiçbir hata yapmamış bir insan günde yüz kez kaşınır. Saysanız da saymasanız da, farkında olsanız da olmasanız da günde en az yüz kere kaşınıyorsunuz. Bu sayıyı geçtiğinizde zaten otomatik olarak ben niye kaşınıyorum ya diye sormaya başlıyorsunuz. Çünkü rahatınız kaşıyor. Bu sorunun cevabı çok uzun. Neden kaşınırızın cevabı çok uzun. Hangi koşullarda başladığına, hangi koşullarda arttığına, kaşıntıya eşlik eden hallere bakarak, nerenizin kaşındığına bakarak, sebebi ortadan kaldırarak çözmeliyiz biz bu sorunu. Bu konuda konuşurken kaşıntıyı ne zaman, hangi durumlarda ciddiye almalıyız sorusunun da cevabını alacağız. Lütfen videoyu tamamlayın. Muhtemelen bu videoyu yarım bırakırsanız şu an için çok gerekli olmasa da çok gerekli olduğu bir zaman ben bu videoyu izlemiştim, adam iki saat konuya girememişti diye düşünüp başka videolarda derman arayacaksınız. Bunu yapmayın.
Benim videolarımın farkı modern tıp ilminin, biyokimyanın, modern fizyoloji ilminin anlayabildiğim kısmı ile geleneksel tıbbın, belki de tıbbı nebevinin doneleriyle harmanlayıp sebep-sonuç ilişkisi kurarak hazmı kolay bilgiler oluşturuyorum. Kaşıntıya sebep olan ve çözülmesi en basit unsur vücudumuzun mizacının kurumasıdır arkadaşlar. Yediğimiz, içtiğimiz sıcak kuru ve soğuk kuru gıdalar kurutma etkilerini en çabuk ciltte gösterirler. Baharatlar, çay, kahve, sarımsak, limon, sirke gibi kuru mizaçlı gıdaların fazla tüketilmesi, saunaya veya kışın kuru soğuğuna maruz kalınması ya da az su içilmesi özellikle cildimizin kemiğe yakınlığı az olan yerlerinde kaşıntılara, pullanmalara, kabuklanmalara ve kaşıyınca kanamalara sebep olur. Yani kaşıntının olduğu yere bakarak sebep tespit etme dalında bir Oscar'ı buraya verebiliriz. Ve çözümünü de söyleyelim madem girdik. Gıdaların mizaçları videomuzda saydığımız gıdalardan nemli gıdaların tüketimini biraz arttıracağız. Hamam ve hamam sonrası sıcak ve nemli mizaçlı yağlarla yağlanmak da bu konuda e, sorunumuzu çözecek. Susam yağı, acı badem yağı, haşhaş yağı, tatlı badem yağı kullanılabilecek yağlardır. Parfümlü, içerisinde petrol yan ürünü mesela vazelin gibi yağlayıcılara çok ihtiyaç duymadıkça yönelmeyelim. İşe yaramaz mı? Yarar. Ama doğalı varken neden petrol? Peki kaşıntı sıcak ve nemli, nemli havalarda artıyorsa? Kaşınan kişide genel bir cilt kızarıklığı, sıcak basması ve buna eşlik eden genel bir terleme varsa bu kişide dem hıltı fazla artmış demektir arkadaşlar. Yani kişide kan ihtiyaç fazlası seviyeye ulaşmıştır. Bu kişiler limonlu su içmeli, soğuk mizaçlı sirkencibin kullanmalı. Yani sirkesi üç kaşık, balı yarım kaşık olacak. Gıdaların mizaçları videomuzda geçen soğuk ve kuru mizaçlı gıdalara yönelmeli. <clears throat> Sirkeli su ile ılık duşlar almalı ve hacamat yaptırmalılar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çözümün içerisinde ilaç yine yok. Devam ediyoruz. Eğer kaşıntı gece yatağa girdiğimizde başlıyorsa ve uyumamıza engel oluyorsa, giysinizde veya yatağınızda kullandığınız deterjan kalıntılarından şüphelenebilirsiniz. Bundan kurtulmak için ya doğal bir temizleyici kullanacaksınız, ya daha fazla durulayacaksınız, ya da durulama suyuna sirke katılacak. Nereye eklesem diye düşündüğüm bir sebep var. Onu buraya eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Beden temizliğinizi yaparken kullandığınız temizleyici, sabun, şampuan, krem veya her neyse, gece artan veya başlayan kaşıntınızın sebebi olabilir.
Ayrıca vücudun epidermis tabakasının kendisini koruyan bir bariyeri olduğunu unutmayın. Ve aşırı liflenme, fırçalanma veya keselenme ile bu bariyere zarar vermiş olma ihtimaliniz de var. Bunları her zaman göz önünde tutun. Vücuttaki yağ bezleri ne için var arkadaşlar? Bu sebeple var. Kan grubunuza uygun olmayan gıdalar tükettiğinizde de gün içerisinde durağanlaştığınız zamanlarda, mesela namaz kılarken, ders çalışırken, ne bileyim işte uyumaya çalışırken diyelim, kaşıntı hissedebilirsiniz. Kan grubunuza göre vücudunuzun bazı gıdaları sindirecek enzimleri zayıf, bazı besinleri sindirecek enzimleri güçlüdür. Mesela sıfır kan grubu bir insan uyumasına yakın süt içerse kaşıntı başlayabilir. Tabiri caiz ise en ağır eti bile sindirebilecek kezzap gibi bir mide asidi olan sıfır kan grubu insanlar süt konusunda problem yaşayabilirler. Buna benzer tüm grupların sindirim enzimlerinin özelliklerine göre sindiremediği gıdalar bağırsaklarında çürüyerek yol alır. Ve vücut bu çürümenin etkisini toksin olarak cildinde hisseder. Neden cildinde diye sorarsanız, çünkü vücudumuz toksinleri ve metabolik atıkları iç organlardan uzaklaştırmaya çalışıyor. En uzak yer neresi? Cildin altı tabii ki. Kan grubu videolarımdan sizin kan grubunuzu anlattığımı seçip izleyin. Video sonuna bir link koyarım, oradan bakarsınız. Bakın şimdi, yeri tam gelmişken söyleyeyim. Yaptığımız yeme içme hatalarıyla aynen demin anlattığım gibi sıfır grubu iken sütü çok tükettiğinizde ya da A grubusunuz ve eti çok yediğinizde kaşındınız. Kaşınan yerlerinize kortizonlu krem sürdünüz. Ne yaptınız siz? Hani araba, arabanızın arıza ışığı paneli var ya, işte o arıza panelinin üzerine siz bir karton yapıştırıyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü bir arıza varken arızayı başka yerleri bozmadan bilmek istiyorsunuz değil mi? İşte o kortizonlu kremlerle siz vücudunuzun arıza panelini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra vitiligo ve egzama başlıyor. Egzamanın toksiklisi, detoks, tarama hacamatı ve otuz altı saatlik açlık. Açlık videosunu linke koyarım, izlersiniz. İlaç gerekli oldu mu arkadaşlar şu ana kadar? Olmadı. Devam edelim. Şimdi işler biraz ciddileşiyor. Kaşıntınız var. Yukarıda belirtilerin varlığını göz ardı ederek bakın bakalım. Kaşıntı ile beraber artan bir su ihtiyacınız var mı? Yani bir iki haftadır bir kaşıntı musallat oldu ve ben bol bol su içmek istiyorum gibi bir durum tespit ettiniz mi kendinizde? Eğer bu soruya vereceğiniz cevap evet ise arkadaşlar, diyabetten şüphelenebilirsiniz. Açlık şekerinizi ölçtürün. Sevgili arkadaşlar, kaşıntınıza eşlik eden bir çarpıntı haliniz varsa, belki biraz da halsizlik başladı ise hipotiroidi hastalığınız olabilir. Bununla ilgili tetkikler yaptırmanız gerekebilir. T S H ve tabibin isteyeceği başka tetkiklere ihtiyacınız olabilir.
Genel bir kaşıntımız var ve cilt rengimiz ve gözlerimiz beyaz kısmı sarardı ise, idrarımız rengi koyulaştı ise, şişkinliğimiz oluyorsa, karnımız ağrıyorsa bir ihtimal kaşıntımızın kaynağı karaciğerdir arkadaşlar. Karaciğer ile ilgili tetkikler yaptırmamız gerekir. Aynı zamanda derhal deve dikeni tohumu yağı, enginarın kendisini ama bulamıyorsanız ekstraktını ve şahdere çayını günlük düzenli olarak kullanın. <clears throat> Kaşıntıyla beraber seyreden bir, bir mide bulantısı, kusma, baş ağrısı varsa böbrek yetmezliği konusunda araştırma yapmanızı öneririm. Kaşıntı yumuşak bölgelerde ise kanın bozulduğunu gösterebilir. Mesela dizin iç tarafı, dirseğin iç tarafı kaşınıyorsa bu durumdaki arkadaşlarımız ısırgan otu çayı tüketerek kanlarını temizlesinler. Patlıcan, mercimek bir süre yemesinler ki dalak ıslah olsun. İşkembe çorbası da kanı bozan bir yemektir. İlla içilecekse mutlaka sirke ilave edilmelidir. Limon aynı şey değil arkadaşlar. Az önceki kaşınan yerlere ek olarak parmak aralarında kaşıntı varsa eyvah! Bu durum bize kaşıntımızın uyuz böceğinin marifeti olduğunu çağrıştırmalıdır. Eğer bu durumda isek ak söğüt yapraklarını büyükçe bir kazanda kaynatıp dayanabileceğimiz en sıcak halindeyken onunla yıkanmalıyız. Ve kurulandıktan sonra vücudumuza kükürtlü vazelin sürmeliyiz. Yani kükürt vazelin karışımı sürmeliyiz. Tabi yatak, yorgan, giysi ne varsa doksan derecede yıkanacak. Zor bir mücadeledir. Allah kolaylık versin. Arkadaşlar, kaşıntıdan korkmamız gereken durumlardan en önemlisine geldi sıra. Kaşıntının başlaması ile eş zamanlı başlamış bir hızlı kilo kaybı bizi kanser konusunda şüphelendirmelidir. Bunu panik olun diye söylemiyorum. Lütfen beni internette felaket senaryolu makaleler yazıp hastaneye insan çekmeye çalışan doktorlardan biri olarak görmeyin. Kilo kaybı ile kaşıntı tevafuken aynı ana denk gelmiş olabilir. Lütfen hemen kurmayın kafada. Rahat olun ama uyanık olun. Yukarıdaki sebeplerden hariç söylemediğim ilaç yan etkileri var. Bit, pire gibi parazit varlığı var. Psikolojik kaşıntı sebepleri var arkadaşlar. Videomda anlattığım meselelere baktığımızda ne görüyoruz sevgili arkadaşlar? Biz kaşındığımız için ilaç kullanmamalıyız. Hatta kaşındığımız için olmamalı doktora gidişimiz. Kaşıntımız ile başlayan ve onunla beraber seyreden, olan biten şeylerin bize düşündürdüklerini araştırmak için gitmeliyiz doktora sevgili dostlarım. Ben bu videoyu kaşıntımızın sebebini tespit etme hususunda size yardımcı olmak, basit kaşıntılar için çok yan etkili ilaçlar kullanmanıza ve medikal testlerin, muayenelerin maddi ve manevi külfetine mani olabilmek ve doğadan çözümler sunabilmek için hazırladım ve anlattım.
Yine bana katlanıp videonun bu karesine kadar izlediniz. Umarım faydalı olmuşumdur. Sıkıldınız değil mi? Sıkılmayın ya. Gerçekten detaya girmeden anlatmak benim de işime geliyor. Ama gönlüm razı olmuyor. Tamam ya, kısa olsun daha iyi, daha çok kişi izlesin deyip geçemiyorum. Bu bilgiler biz farkında değilken, hatta kendileri bile farkında değilken birilerinin hayatını kurtarıyor sevgili arkadaşlar. Nasıl oluyor? Bakın şöyle oluyor. Bir ilacın yan etkisiyle başlayan ve teşhis edilmeyen pek çok hastalığa yanlış tedaviler uygulanarak az işten öyle çok işler çıkıyor ki kulak arkası etmeyin bunları. İnanın bu detaylarda çok şey gizli. O yüzden bu kadar detaya giriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Her videoda sizlere bu hizmeti vermek istiyorum. O yüzden şu abone ol butonuna, bildirim ziline basın. İzlediğiniz için teşekkürler.